Evrim, hoş geldin. Ee, Universum'un iki bin yirmi üç yılı araştırması sonuçlandı ve e, özellikle orada sen çoklu krizlerin içinde olduğuna iş dünyasının dikkat çekiyorsun. Şimdi bahsettiğim bu çoklu krizlerin bu yılki araştırmaya ne gibi etkileri olduğunu gözlemledin öncelikli olarak?
Universum'un dünyanın altmış bir ülkesinde gerçekleştirdiği en çekici işverenler araştırmasının on birincisini bu sene Türkiye'de tamamladık. Elbette her sene yüz binin üzerinde gençle bu araştırmayı yapan bir yapı olarak bir takım öngörülerimiz oluyor araştırmalarla ilgili. Ama bu sene çoklu kriz ortamında gençlerin, genç profesyonellerin ve deneyimli profesyonellerin aslında ne kadar da öngörülemez sorunlardan etkilendiklerini daha fazla fark ettik. Çoklu kriz bu sene Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu'nda en öne çıkan sözcüktü. Yani polycrisis, çoklu kriz artık her yeni güne öngörülemez sorunlarla uyanacağımız ve birçok krizle aynı anda baş etmek zorunda olduğumuz bir dönemi işaret ediyor. Peki bunun bizim gençlik araştırmamıza olan yansımaları ne oldu? Her şeyden önce her sene yüz binin üzerinde gence erişen bir yapı olarak bu sene Türkiye'nin gençleri en az cevap veren konumda kaldılar ve on bir yıldır gördüğümüz en yüksek yılgınlık, en yüksek stres seviyesini gördük. Bu elbette üzücü. Biz bu araştırmada hem adaylara, yani Türkiye'nin elli dokuz üniversitesinden üniversite öğrencilerine, şirketler için istihdamda adaylarına, aynı zamanda mezun olmuş ve işe girmiş genç profesyonellere ve bunun yanı sıra kırk yaşın üzerinde uzun süredir iş hayatında olan deneyimli profesyonellere de başvuruyoruz içgörülerini almak için. Ve aralarında türlü farklılıklar görüyoruz analizlerimizde. Bu sene şunu gördük ki jenerasyon ve yaş grubu fark etmeksizin stres seviyesi her üç grupta da çok yüksek ve yılgınlık her üç grubu da çok etkiliyor. Ama en çok da kadınları.
Özellikle araştırmanın sonuçlarında Z kuşağı çalışanların iş tercihlerinde ulvi amaca odaklandıklarını ve kişisel etki yaratma fırsatlarını kolladıklarını görüyoruz. Peki şirketler nasıl e, bu beklentileri daha etkili bir şekilde destekleyebilir ya da bu beklentilerden faydalanabilirler?
Biz dünyanın gelişmiş ülkelerinde öne çıkan işveren markası unsurlarını, bir başka deyişle örgütsel çekicilik unsurlarını analiz ettiğimiz zaman gelişmiş ekonomilerde ulvi amaç, kişisel etki gösterme fırsatları gibi sosyolojik konuların o ülkelerin gençlerinde çok daha fazla ön planda olduğunu görüyorduk. Fakat son yıllarda Türkiye henüz o aşamada değildi.
Bu sene bizi üzen bulgular olmasına rağmen araştırmada sevindiren bulgulardan biri de buydu. Artık Türkiye'nin üniversiteli gençleri için de ulvi amaç çok önemli. En temel ilk yirmi örgütsel çekicilik kriteri arasında. Nedir ulvi amaç? Bugün artık Türkiye'nin gençleri de şirketlerin sadece kar maksimizasyonuyla ilgilenmiyor. Aynı zamanda topluma, ülkeye, mahalleye, topluluklara, benzemezlere, o şirketin, o endüstrinin yarattığı toplumsal fayda, toplumsal etkiye de bakıyor artık gençler. Peki kişisel etki yaratma fırsatlarından ne kastediyoruz? İşte bütün bu ekosistem içerisinde gençler edilgen değil, artık etken olmak istiyorlar ve bir işin parçası olmanın artık sadece para kazanmak ve hayatta kalmak amaçlı olmadığını, kişisel olarak da toplumsal etki yaratma amacı güdülmesi gerektiğini bizlere anlatıyorlar. Çünkü biz artık şunu çok iyi biliyoruz ki Z kuşağına acı çeken bir dünya bıraktık ve şimdi bu problemleri çözmelerini onlardan bekliyoruz. Bu sebeple kişisel etki yaratma fırsatlarını da onlara sunmak durumundayız.
Ee, Evrim, peki araştırma çıktılarında en çok dikkatini çeken ya da seni en çok kaygılandıran e, üç sonuç ne olabilir ve bu sonuçlara göre işverenleri önümüzdeki yıllarda yetenekleri elde tutma konusunda hangi zorluklar bekliyor olabilir?
Birincisi, bu seneki araştırmamızda en kritik bulgunun katılım oranının düşük olması olduğunu düşünüyorum. Yani yüksek oranlarda katılım sağladığımız bir araştırmadır Türkiye'de Universum araştırması. İlginçtir ki on bir yılda sahayı en uzun tuttuğumuz, saha sürecini, araştırmanın saha sürecini en uzun tuttuğumuz dönem olmasına rağmen katılım oranlarında elli iki bine yakın bir katılımcımız oldu. Katılım oranlarında önceki yıllara kıyasla bir düşüş gördük. Bunu bir yılgınlığa bağlıyorum. iki bin on sekiz ekonomik krizinin ardından bizi çok yıpratan pandemi, pandeminin ardından yaşadığımız türlü doğal afetler ve ne yazık ki Türkiye'de on bir ili etkisi altına alan deprem gibi talihsizliklerin ardından gençlerin Türkiye'de kalma ve Türkiye'de değer yaratma arzularının da kırıldığını görüyorum. İkinci kritik bulgu buradan geliyor. İkinci kritik bulgu artık gençlerin ülkede kalıp ülkede değer yaratma mücadelesinde daha az istekli olduklarını görüyorum. Ülke dışında bulunmak isteme oranları yine yüksek ve fakat bunun aynı zamanda genç profesyonellere ve deneyimli profesyonellere de yansıdığını görüyorum.
Üçüncü kritik bulgu da yine bununla alakalı. Bu sebeple büyük şirketler, makro işverenler hala çekiciliklerini korurken bu sene startuplar, küçük işverenler ve kendini daha iyi ifade edebileceğine e, inanabileceği gençlerin böyle işverenler daha fazla ön planda. Bunlar kritik bulgular. Bütün bunların ötesinde de çok kritik bir bulgumuz da ızdırabı en çok çekenlerin her üç yaş ve deneyim grubunda da kadınlar oluşu.
Evrim, çok güzel bir noktaya getirdin. Kadın çalışanların durumunu özellikle sormak istiyoruz bulgulara göre. E, ve tabii ki bunun da ışığında Türkiye'de şirketler eşitlik, kapsayıcılık ve çeşitlilik açısından ne durumda?
Madem etkiden bahsediyoruz, yani sosyal sorumluluktan öte sosyal etkiden bahsediyoruz, artık şu net bir biçimde ortadaki çeşitlilik, kapsayıcılık ve hakkaniyet konusuna daha fazla önem vermeliyiz. Bu senede önceki yıllarda olduğu gibi araştırmamız şirketlere bakış açısını incelerken hem gençlerin, hem genç profesyonellerin, hem deneyimli profesyonellerin Türkiye'nin kurumlarında hakkaniyet var mı sorusuna e, bence yok yanıtını yüksek oranda verdikleri bir sene oldu. O halde bu sene şirketlerin ciddi manada önce şirketin içinden başlayarak sosyal etki yaratmaya, hakkaniyeti içeriden dışarı doğru tasarlamaya, kapsayıcılığı içeriden dışarı doğru tasarlamaya ihtiyaçları olacak. Bunun için de en önemli konu katılımcı yönetim, yönetişim ve demokratik bir yönetim iklimi sağlamak şirkette. Ve hangi yaş grubu, hangi deneyim grubu olursa olsun çalışanların fikirlerine daha çok ve daha sık başvurmak. Elde tutmayı konuşacağımız bir sene olacak mı bilmiyorum ama kritik bulgulardan biri şunu gösteriyor. Son on bir yıldır çalıştığım şirketi tavsiye ederim deme oranının en düşük olduğu yıldayız. Çalıştığı şirketi tavsiye etmeyen insanların ne kadar yüksek performans sergileyebileceğini de tartışabiliriz. Öte yandan bu meseleye elde tutma olarak değil de anlam yaratmak olarak bakma zamanındayız. Biz nasıl anlamlı bir çalışma hayatı yaratabiliriz ve bunu nasıl sürdürebiliriz?
Peki son olarak e, bu araştırmanın iki bin yirmi üç Universum araştırmasının sonuçlarına dayanarak e, gençlere, yeni mezunlara ne gibi kariyer önerilerin olur?
Hem şu anda öğrenimine devam eden genç arkadaşlarıma hem de yeni mezun arkadaşlarıma daha önce de yaptığım gibi bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Diploma yeter şart değildir. Üniversiteli olmak, üniversite mezunu olmak bugün gerçek hayatta tam olarak beklentilerinizi karşılamayabilir. O yüzden en büyük tavsiyem yaşam boyu öğrenci kalmak. yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerini hiç unutmamak ve bilişsel esnekliğinizi korumak. Bilişsel esneklik bizden şunu istiyor. Eskiden öğrendiğim bazı bilgiler bugün işe yaramıyor olabilir. Dolayısıyla ben nasıl yaşam boyu öğrenci kalabilirim ve nasıl öğrenmeyi sürdürebilirim?
Öğrenme artık altın tepside bize sunulan bir deneyim değil. Öğrenme bizim kendi kendimize yaşam boyu devam ettirmemiz gereken önemli bir yetkinlik. Ve bu yetkinlik için çevik, yılmaz insanlar olmanız gerekiyor. Psikolojik güvenliğinizi artık sizin kendinizin sağlaması gerekiyor böylesi çoklu kriz ortamında. Psikolojik güvenliğinizi sağlayabilmek için de en çok ihtiyacınız olan şey elbette bugün düşseniz de üzerinizi çırpıp tekrar kalkabileceğinizi ve yeniden başlayabileceğinizi hatırlamak.